Kerem Kereş.
Şimdi bizim Başkale ilçemizdeki olan yapılan toplantımızın amacı e, bu takı törenleriyle ilgilidir. E, e, takılarımız bundan sonra kaldırılmış, zarf üstüne usulüne e, in, indirilmiştir. E, bundan sonra zarfın dışında da hiçbir e, mendil olayı biz kabul etmemiz mümkün değil. Bir de bizim bayanlarımızın takı olayını da onları da onu da kaldırmışız. E, artı gelinlik ve e, gelinlik ve e, kuaför olayını onu da kaldırmışız. Gelinlik isteyen evine gelir, gelinliğini de takar, her şeyini yapar ama e, kuaför olayını kesinlikle kaldırılmış. E, taziye ile, taziye ile ilgili zaten e, ölü, ölülerimizin Allah herkese rahmet etsin. Ölülerimiz olduğunda iki güne indirilmiştir. Birinci gün gereğini yap, yapılacak. İkinci, ikinci gün de öğleden sonra yemekleri yedirilip e, sakal tıraşı yapılır ve herkes e, işine gücüne e, gidecektir kardeşim.
Bu kuaför, e, saz ekipleri, e, gelinlik, bunlar zaten hani had safhada. E, efendim bir kuaföre otuz bin liradan aşağı e, kabul etmiyor. Bir gelinlik iki günlük kirasına on beş bin lira. E, zaten onlar artık bundan sonra inanıyorum ki Başkale halkı bu karara uyacak. E, Başkale halkına hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
Emanet Xwedê.